Van'ın Erciş ilçesinde kar ve tipi nedeniyle yolu kapanan mahalledeki kalp hastası kadın için ekipler seferber oldu. Hasta kadın ekiplerin 3 saat süren çalışması sonucu hastaneye ulaştırıldı.
Van'ın Erciş ilçesinde kar ve tipi nedeniyle yolu kapanan mahalledeki kalp hastası kadın, ekiplerin 3 saat süren çalışması sonucu hastaneye ulaştırıldı. İlçeye 20 kilometre mesafedeki Kızılören mahallesinde yaşayan 40 yaşındaki Yıldız Çelebi'nin rahatsızlanması üzerine ailesi sağlık ekiplerinden yardım istedi.
Benim gelinim hastaydı. Ben telefon açtım belediyeye. Belediye kepçeyi ben gönderdi. Ambulansla beraber geldi buraya. Yol açtılar burada. Yıldız Çelebi 40 yaşında kalp hastalığıydı. Aldırdı götürdü hastahaneye. Devletimize Allah var etsin.
Mahalle yolunun kapalı olması nedeniyle bölgeye Erciş Belediyesi karla mücadele ekipleri sevk edildi. İş makineleriyle açılan yolda ilerleyen sağlık görevlileri güçlükle ulaştıkları köyde Çelebi'ye ilk müdahaleyi yaptıktan sonra ambulansla Erciş Şehit Rıdvan Çevik Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı.
Ekiplerimize gelen bir ihbar doğrultusunda 40 yaşındaki bir bayanın, kalp hastası olan bayanın rahatsızlığından dolayı ambulansla beraber yaklaşık 3 saat bir çalışma ardından hastamıza ulaştık. Sağ salim hastamızı ambulansımıza bindirerek hastaneye göndermesine vesile olduk. Şu an burada çalışmamız devam ediyor. Hastamıza geçmiş olsun.
Ekiplerin 3 saat süren çalışması sonucu hastaneye ulaştırılan Çelebi'nin durumunun iyi olduğu öğrenildi.